Merhaba arkadaşlar, ben Sinsi. Bu videoda taş, kağıt, makas oyununu nasıl yaparız onu anlatacağım size. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle kısa bir açıklamayla başlayayım. Ee, nasıl ayarladığımla ilgili. Ee, her şeyi aslında tek bir mat counter'la kontrol edeceğiz yine. Ee, kim hangi şeyi seçti ve e, ikisi de seçti mi ki ona göre karar verip adamı öldürelim. Hangisi ölecekse ya da berabere bittiyse berabere bitsin. Ee, birinci oyunun oyuncunun seçebilecekleri işte taş, kağıt, makas ve ikinci oyuncunun seçebilecekleri taş, kağıt, makas. Ee, bunlara bir, iki, dört, sekiz, on altı ve otuz iki diye değerler verdim. Bunlar ikinin kuvvetleri oluyor. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki. Neden böyle bir şey yaptım derseniz, bunlardan herhangi ikisini toplarsanız, hangi ikisini toplarsanız toplayın daha doğrusu, hiçbir zaman aynı değeri bulamazsınız. Bu da şu işe yarayacak. Biz bunu case'de işte toplamına bakacağız. Hangi toplama denk geliyor? Şöyle bir örnek verdim mesela. Birinci oyuncu taş seçerse, ikinci oyuncu seçtiğinde mesela taş seçerse toplamı dokuz ediyor. İşte kağıt seçerse on yedi ediyor. Makas seçerse otuz üç ediyor. Bu iki sayının toplamı. Onlara bakıyoruz hep. İki sayının toplamına bakıyoruz. E, ne olacak peki mesela? dokuz çıkarsa ikisi de taş seçmiş olacak. Dolayısıyla hiçbir şey olmayacak. İşte on yedi çıkarsa ikinci oyuncu kağıt seçmiş, birinci oyuncu taş seçmiş. O zaman birinci oyuncu ölecek. İşte otuz üç çıkarsa ikinci oyuncu ölecek çünkü taş makası kırıyor. Ee, bütün hepsinde bunu kullanacağız. Ee, case'i ona göre hazırladım. Şöyle görürseniz dokuz, on yedi, otuz üç burada değerler var. Ee, sırayla bunları yazdım şu şekilde işte, e, bir artı sekiz, bir artı on altı, bir artı otuz üç, on iki, otuz iki, otuz üç ediyor. Ee, bu ilk case bir, case bir, case iki, case üç, case dört, case beş, case altı ve case yedi, case sekiz, case dokuz olacak şekilde burada toplamları yazıyor. Ve bunlara işte o az önce bahsettiğim gibi hangi duruma karşılık geliyorlarsa ona göre şu triggerlardan birini çalıştırıyoruz. Temel anlamda çalışma prensibi bu. Ee, ilk olarak düğmeleri yaparak başladım yine. Ee, bu texture'ları ben koyar mıyım bilmiyorum. Kendim hazırladım ama çok zor bir şey değil. Kendiniz yaparsınız. Büyük ihtimalle videonun açıklamasına indirme linki koyarım. Ama söz vermeyeyim. Ee, normal üçer tane butonumuz var iki tarafta da. Diğer duvarın diğer tarafına da üç tane buton koydum.
Haliyle seçecekler için. Ee, bunlara tek tek isim veriyoruz yine. T K M buton bir taş. Bu taraftaki sağdaki oyuncuya bir dedim ben. Ee, işte bir kağıt, bir makas. Bunlar da iki kağıt, iki taş, iki makas olacak diğer taraftaki soldaki oyuncununkilerde. Ee, ondan sonra düğmeye basıldığını göstermesi için bir lamba yaptım. Hiçbir işlevselliği yok, sadece görünüş için. Belli olsun diye siz ses koyabilirsiniz. Yazı yazabilir. Keyfinize kalmış. Ve e, dediğim gibi trigger var iki tane. Biri T K M Hurt bir. Başlangıçta ikisi de kapalı kalıyor. Diğeri de T K M Hurt iki. Damage'e bin, Damage cap'e iki bin dedim. Flag'den client'ın seçili olduğuna emin olun. E, lambalar da yine aynı şekilde başlangıçta kapalı başlayacak. Eğer yaparsanız siz de benim gibi. Bunun için de light spot kullandım. Rengini böyle pembemsi kırmızımsı bir şey yaptım. Çünkü kullandığım şey öyleydi, prop. Adına T K M bir, T K M spot bir dedim. Şöyle açılarıyla biraz oynadım açıkçası. Onun dışında da pek bir şey yapmadım. Initially dark seçili olacak bir de. Ee, görüntü olarak da lamba için light alt çizgi red iki nokta M D L diye bir model kullandım. Prop Dynamic'le. Ee, başta skin'i sıfır başlıyor. Kapalı lamba. bir yaparsanız içerideki lamba aydınlanmış gibi gözüküyor. Bunun ismine de T K M Light bir dedim. Ee, aynı şekilde bunlar da aynılarının iki olanları. Hmm, dediğim gibi düğmelere bastığımızda şu mat counter'ı arttıracaklar. Mat counter'a mesela bu ilk buton olduğu için bir veriyor, bu iki veriyor, bu dört veriyor filan. Sırasıyla o az önce gösterdiğim şundaki gibi hangi değere karşılık geliyorsa mat counter'a o kadar ekliyorlar. İki kişi de böylece ekleyince ona göre logic case çalışacak. Bir tane mat counter'ımız var bahsettiğim gibi. T K M counter dedim adına. Taş kağıt makas bu arada T K M. Ee, başlangıçta kapalı başlamasına gerek yok. İlk değeri sıfır, en düşük değeri sıfır, maksimum değeri otuz altı. Çünkü en fazla iki makası topluyorsunuz, otuz altı edebiliyor. Daha büyük bir değer alamayacak. Output'una yine her zamanki gibi şu case'i yapacağız tabii. Önce case'in bir tane de logic case'imiz var. İsmine T K M case dedim. Ee, output'u mat counter'ın yine öbür videolarda da olduğu gibi out value, T K M case, in value. Bunun başka bir işlevi yine yok. Sadece bunu yükseltiyor.
Logic case'e geldiğimizde e, başta biraz karışık gelebilir yine size görüntü olarak. Ben önceden yazdığım için ama bu öncekine göre bayağı bir basit aslında. E, dediğim gibi şöyle bir bir yere not düşerseniz şunların neye karşılık geldiğini yapmanız daha kolay olur. Tek tek işte şunların toplamları neye karşılık geliyor ve kaçıncı case'e karşılık geliyor. Ee, işte case bir, dokuz, on yedi, otuz üç, on, on sekiz, otuz dört, on iki, yirmi, otuz altı. Hani kopya çekmek isterseniz buradan direkt yazabilirsiniz bunları o durdurup. Ee, işte case birde mesela ne oluyor? İki tarafta taş seçmiş oluyor. Dolayısıyla sadece e, bir tane şey yaptım bir de oyunu sıfırlaması için her şeyi işte düğmeleri unlock edecek, e, basılabilir hale getirecek filan. T K on case birde yani iki tarafta mesela taş seçtiyse sadece bu clear her şeyi başlangıç pozisyonuna geri getiriyor. Aynı şekilde işte beşte de mesela e, iki tarafta kağıt seçmiş olacak. Dolayısıyla yine sadece onu aktif ediyor. İşte case dokuzda da aynı şey olacak. O zaman da sadece e, makas kesmiş, seçmiş olacaklar. Yine sadece onu aktif ediyor. E, diğer case'lerde ise hem bunu aktif ediyor, oyunu başlangıç konumuna getirmesi için, hem de e, hangi taraf kaybettiyse o tarafın T K M hurt'ünü aktive ediyor. Bir saniye sonra da geri kapatıyor ki yeni oyun oynanabilsin. Düğmelere gelirsek. Düğmelerimizin flagleri don't move, use activates bu arada. Ee, delay before reset'i bir yaptım. Zaten kendilerini kilitliyorlar. Düğmeye basıldığında ilk görevleri kendi taraflarındaki diğer kendileriyle birlikte bütün düğmeleri kilitlemek. Ee, şu üçü o zaten. Kendilerini kilitliyorlar. Ondan sonra işte şu tablodaki değere göre T K M counter'a o değeri atıyorlar. Bu birinci oyuncunun taşı olduğu için bir, bu birinci oyuncunun makası olduğu için iki, şey kağıdı olduğu için iki, makas da dört oluyor. Ee, ve şu ışığı birisi şunun skinini bir yapıyor. Böylece yanıyormuş gibi gözüküyor ve spotu açıyor. Aynı şekilde burada da ekleyecekleri değerler soldan sağa doğru sekiz, on altı ve otuz iki. Burada yazdığı gibi. Ee, bunlar da kendi tarafında aynı işleri yapıyor. Düğmeleri kilitliyorlar. T K M counter'a değerini veriyorlar. Kendilerine karşılık gelen. Light ikinin skinini açıyorlar ve ışığı açıyorlar.
Dediğim gibi o buraya geliyor. In out value, in value yapıyorsunuz yine. Bunu da anlatacak bir şey yok. Bunu zaten anlattım. Ee, Logic Relay'de de e, T K M clear dedim. Ee, bunların üçünü de bu arada şundan yapıyorsunuz. Duvardaki şu ikisini de bundan yapıyorsunuz. Ampul işaretinden yine. Ee, T K M clear dedim Logic Relay'in ismine. Her şeyi sıfırlayacak. Start disabled no'da kalıyor. Ee, Flex'te bir şey değiştirmeyeceğiz. Output'a ise e, basıldığında işte önce ışıkları kapatıyor. Prop'ları kapatıyor. Işıkların prop'larını geri sıfır yapıyor. Işıksız texture'a geçiriyor yani. Ee, ve bütün butonları unlockluyor iki taraftaki de. Ve T K M counter'ı şunu sıfırlıyor ki düğmeye basıldığında sıfırdan toplamaya başlasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur.